Avrupa Komisyonu sera gazlarının yüzde elli beş oranında iki bin otuza kadar azaltılması için bir paket yayınladı. Bu pakette on yedi tane bileşen var. Bunlardan bir tanesi de elektrik motorları. Bizler de açıkçası WAT Motor olarak elektrik motorları alanındaki bu yeni teknolojileri içeren çalışmalara öncülük ediyoruz.
Türkiye iklim teknolojileri açısından çok gelişim yönü önünde uzun bir yolculuk olan bir ülke. Yani bu açıdan baktığımızda e, öncelikle bununla etkin finansmanla birleştirme ihtiyaç olduğunu öngörüyoruz. İklim teknolojilerinin farklı uygulama alanlarında e, büyük coğrafyası, e, polikültür, tarımsal üretimi, yaygın fakat küçük parçalı sanayi gibi unsurlara baktığımızda her açıdan Türkiye'de yapılacak çok iş var. E, bu konuda çalışmalar da var. E, yani genel yorumum en azından kendi uzmanlık alanımız konusunda biz finansmanın yaygınlaşması için elimizden geleni yapıyoruz.
Lojistik aslında tedarik zincirinin önemli bir parçası ve aslında dünya üzerindeki emisyonların da böyle yüzde beş buçuk altısı lojistik sektöründen ve ulaştırmadan, ulaşımdan kaynaklanıyor. Bu noktada da aslında oldukça önemli bir yerde bütün üreticilerin bağlantı noktasında ve aslında lojistiğin temelinde de biraz planlama yatıyor ve o planlamayı teknolojiyle birleştirmediğiniz durumda aslında optimize etmediğiniz durumda hem verimsiz operasyonlar hem de daha karbon yoğun operasyonlar sağlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla aslında iklimle teknoloji bizim sektörümüzde çok bir, bir araya geliyor, çok e, birleşiyor. Ben de Borusan Lojistik e, tarafında aslında sürdürülebilirlik müdürü olarak çalışıyorum. Bu noktada da biz de mesela Ar-Ge merkezimizle e, sürdürülebilirlik çalışmalarımızı kol kola götürüp e, rota optimizasyonu, yapay zeka destekli e, tahminleme modelleriyle aslında daha az emisyon üretecek taşıma modelleri e, oluşturmaya çalışıyoruz. Bu da e, aslında bu işin temelinde yer alıyor.
Özellikle T T G V'nin bu alandaki çalışmaları bir bilinirlik, farkındalık oluşturma amacıyla çok fayda sağlıyor. Özellikle firmaların birbirinden öğrenmeleri, yeni güncel teknolojileri takip etmesi de oldukça faydalı buluyorum.
Bu işin ayrılmaz bir parçası tabii ki farkındalık. İklim Lab'ın bu konudaki çalışmaları, T T G V'nin duruşu, destek programları ve yaptığı etkinlikler çok önemli. Öncelikle bunu konuşmamız gerekiyor. Etkilerini, sonuçlarını, bu konudaki sistematik eksiklikleri, aktör eksikliklerini ve varsa destekleri tartışmamız gerekiyor. Bu konuda T T G V'nin ve onun unsurlarının gerçekten çalışmaları önde geliyor. Yani bu anlamda içinde bulunması çok keyifli bir ekip ve çok keyifli bir grup.
E, ve bizim de dahil olduğumuz, biz HIT programı mezunları şirketlerinden biriyiz. E, ve buraya da davetli olarak e, katılma şansımız oldu. E, bunu da açıkça söylemeliyim ki bu alanda gerçekten büyük ihtimalle en nitelikli hızlandırma programı ve en sistematik yaklaşımları da gösteren kuruluş T T G V.
E, T T G V bu alanda özellikle iklime yön verme ve teknolojiye yön verme alanında bir vizyonla ilerlediği için sektöre öncü olabilecek çalışmalar yaptığını görüyorum ve düşünüyorum. E, bu noktada bizler için de aslında e, öncü olabilecek, bize yol gösterebilecek e, çalışmalar yapıyor. Kendilerine de teşekkür ediyorum.